Ne yapıyorsun Hacı abi? Merhaba, bay bay. <clears throat> Burası da Çanakkale'de İskele Meydanı'nda Kale grubunun kurmuş olduğu Çanakkale'nin Evlatları İnteraktif Deneyim Sergisi. Evet, şu anda ziyarete kapalı olması lazım. Şu anda interaktif olarak faaliyet vermiyor ama şöyle geçtik tel örgüden. İçindekileri görebiliriz içeriğini. Evet. Muharebe Altın Liyakat Madalyası. Evet, burası tahliyenin ardından müttefiklerin geride bıraktıkları silah ve mühimmatlar bunlar. Evet, şöyle. Evet. 1916 tahliyesi. Evet, burada savaşın safahatları adım adım anlatılıyor. Büyük zaferin, Çanakkale zaferinin. Evet, Anafartalar Komutanı Albay Mustafa Kemal Bey. Anafartalar çıkarması. Evet, Servet-i Fünun gazetesinin bir nüshası var burada. Savaşın en kanlı günü 19 Mayıs 1915. Çanakkale geçilmez. Çanakkale İskele Meydanı'na gelirseniz bu interaktif sergiyi de gezebilirsiniz değerli izleyiciler. Çanakkale'miz tarihiyle, doğasıyla,
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
ulaşımıyla çok muhteşem bir şehir. Biraz önce size anlattım. 10 dakikada burada AVM'den İskele Meydanı'na geldim bisikletimle. Evet, 1914 savaşın başlaması. Evet, sergimiz buradan başlıyor. Biz tersten dolaştık ilk önce. Evet. Hatırla diyor Kale grubu. Çanakkale 100. yıl anısına yapılmıştı 2015 yılında. Evet, hatırlayalım. Çanakkale'nin evlatları, tarihimizi unutmayalım. Evet, Çanakkale'nin muhteşem güzelliğinde.
Çanakkale'nin evlatları.